İşte dünyanın en etçi koyun ırkları, bu ırklar adeta bir dev ve sonuncusu ise tam bir efsane. Beşinci Ile de France, Fransız kökenlidir. Koçları yüz yirmi ile yüz elli kilograma ulaşabilir. Melezlemelerde sıkça kullanılır. Hızlı gelişir, yüksek karkas randımanı ve kaliteli et dokusuyla bilinir. Dördüncü Şarole, Fransa'nın en verimli etçi ırklarındandır. Koçları yüz yirmi ile yüz kırk kilogramdır. Kas oranı yüksektir, yağ oranı düşüktür. Kısa sürede kesim ağırlığına ulaşır. Üçüncü Dorper, Güney Afrika'da geliştirilmiştir. Koçları yüz kırk kilogram civarındadır. Aşırı sıcak ve kurak şartlara dayanıklıdır. Hızlı büyür, az bakım ister, eti lezzetlidir. İkinci Suffolk, İngiltere kökenlidir. Koçları yüz otuz ile yüz altmış kilograma kadar çıkabilir. Kaslı yapısıyla yüksek karkas verimi sunar. Et kalitesiyle dünya çapında tercih edilir. Birinci Hissar Orta Asya ve Türkistan bölgesine özgüdür. Koçları yüz kırk ile yüz yetmiş kilograma ulaşabilir. iki yüz kilograma kadar ulaşabildiği görülmüştür. Zorlu doğa koşullarına mükemmel uyum sağlar. Yüksek et verimi, dayanıklılığı ve göçebe hayvancılığa uygun yapısıyla adeta bir efsane.